Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önceki zamanlarda birçok defa sosyal sorumluluk projelerini yapmıştınız. Denizlispor'a destek oldunuz, taraftarlara. Birçok zeka oyunları getirdiniz. Farklı çalışmalar yaptınız. Bu sefer ne getirdiniz? Neler yapıyorsunuz?
Herkese iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Denizli Kadınlar, Denizlispor Kadınlar Derneği'nin isteği üzerine Denizli'deyiz. Saygıdeğer Kadriye ablam bizden diş macunu ve diş fırçaları istedi. Onlara getirdik. 300 tane diş fırçası, 300 tane de diş macunu. Aynı zamanda zeka oyunları da getirdik. Tabii onları dağıttık. Diğer sivil toplum örgütlerine de diş macunu ve diş fırçalarını dağıttık. Bu amaçla 2 günlüğüne Denizli'ye geldik.
Peki nerede kullanacak, nerede atılacak bu diş fırçaları, diş macunları?
Evet, ya benim yaptığım sosyal sorumluluk projeleri felsefesi şu. Yani sosyal sorumluluk projelerinde ilim, bilim, aklın olduğu projeler her zaman bir ileriye gidiyor. Bunun hep kanıtları vardır elimizde. Biz bunları kırsal kesimdeki okullardaki çocuklara dağıtacağız ve diş fırçalama kültürünü yerleştireceğiz. Kesinlikle bunun ders olarak bilgisini veriyorlardır ama biz de fiziki anlamda onlara destek verme amaçlı bunlara getirdik.
Teşekkürler Murat Bey. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Son olarak da 2023'te Allah nasip ederse 2023'ün Haziran ayına kadar benim hayalim olan sokak hayvanlarına İsviçre markası olan kedi ve köpek mamalarına 32 palet halinde tırla göndermek istiyorum. Aynı zamanda da 10.000 kitap, 10.000 fidan hedefine çıkacağım. 10.000 kitap, 10.000 fidan dağıtacağız. Ve sokak hayvanlarına nasip olursa, sponsorumuzu da bulursak İsviçre'den bunları göndermeyi düşünüyoruz.